Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Tüm dünya peşlerine düştü. Tek çare Milli Muharip Uçağı. Değerli izleyenler, ABD ile Türkiye arasında F-35 bilmecesi devam etmesinin yanı sıra Rusların da yazılım konusunda Türkiye'ye hayır yanıtı vermesiyle gözler Milli Muharip Uçağı'na çevrildi. Ekonomik olarak en geride kalan ülkeler dahi mutlaka savaş uçağı alıyor. Yemelerinden içmelerinden kesilerek alınan bu savaş uçaklarıyla satın aldıkları ülkelere uzun yıllar bağımlı kalıyorlar. Yedek parçadan pilot teknisyen eğitimine, yazılıma kadar sürekli avuç dolusu para harcanıyor. Kendi savaş uçağınızı yapamadığınız sürece yakayı kaptırıyorsunuz. Türkiye'de bu yönde attığı adımlarla dikkat çekiyor. Konuya ilişkin bugünkü köşesinde bir yazı kaleme alan Hürriyet'ten Uğur Cebeci, tek çarenin milli muharebe uçağını yapmak olduğunu belirterek, dünyanın dört bir yanındaki Türk mühendislerinden yararlanmak. Parayı pulu düşünmeden bu işi yapmak gerekiyor. Belirlenen tarihten bir yıl önce bile uçurulsa, bütün dünyanın radarları üzerimize döner ifadelerini kullandı.